Yardım malzemeleri dağıtılıyor ama e, halkla konuştuk. Halk e, şunu söylüyor, e, yardımlar geliyor ama düzensiz dağıtılıyor. E, gerçekten yardıma muhtaç ya da muhtaç olmadığı gözetmeksizin e, sadece e, şeyler veriliyor. Evet, e, buyur abla.
İçeride.
Evet, bir anlamda işte vatandaşa yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ee, İskenderun'un girişinde e, ana merkez Hatay Caddesi üzerinde sağlı sollu binalar şu anda enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Bir taraftan da e, limanda e, deprem sabahı başlayan konteyner e, yangınları e, söndürülmüş ama soğutma çalışmaları da devam ediyor. Genel olarak e, şu anda Millet Bahçesi'nde e, halkın istediği tek şey var. Şu anda tuvalet e, ihtiyaçlarının olmadıklarını, tuvalet e, kısıtlı olduğu ve e, hijyenik bir şeye, e, hijyen olarak bir e, tutum yok, şey yok e, tuvaletlerde. İşte burada yetkililere şunu sesleniyorlar. İşte burada e, hijyenik bir tuvalet e, çoğaltılsın. Çünkü bu tuvaletler salgın hastalığın en e, belirgin yerleridir. Çünkü e, insan orada ne bileyim başka şey hasta insanlar ya da ne bileyim dışarı e, şey yapmış, e, fosfat yok, işte çukurlar yok. İşte o şeyde e, en büyük sıkıntı tuvalet ve banyo sorunu şu anda şey yapıyorlar. Bir de e, burada görüyoruz şu anda e, gelen yardımlar yollara dökülmüş. Seç al. Yani e, şey gibi düşünelim. Bir pazara gidiyorsun, işte her şey beş lira, her şey on lira. E, şeyiyle e, evet, şu odada işte seçiyorlar. Yardım aslında böyle olmamalı. Yardım böyle olmamalı. Yani sokağa getirip bırakmak e, insanları e, ne bileyim onurunu zedeleyici bir şekilde gelip burada çoğu insan utanıyor e, eşya almaya. E, ben diyor alamam diyor bu şekilde. Yardımlar tam e, anlamıyla e, yerine getirilmiyor. E, buradaki en büyük şikayetlerden biri de bu. E, ölü sayısı konusunda vali ve yetkililer henüz bir açıklama yapmış değiller. E, ayrıca e, ben bir de şuna değinmek istiyorum sizin kanalınızda.
E, müteahhitler gözaltına alınıyor, tutuklanıyor. Türkiye'de bu yapıları yaparken sadece müteahhitler mi sorumlu? Bu belediye başkanları, fen işleri, yapı denetim merkezleri, işte belediye meclis üyeleri, bunların payı yok mu? E, deprem bölgesine on iki kat, on beş kat, yirmi kat izni veren ve bu yapının kolon ve kirişlerinin sağlam olup olmadığı konusunda he, e, sadece imza atıp bu yapılaşmayı, bu şeyi yapan belediye başkanları ve onların alt organları suçludur. Sadece müteahhidi tutuklamamak, sadece müteahhidi gözaltına almakla bu sorun çözülmez. Burada asıl o, e, görevliler e, hangi parti olursa olsun, parti gözetmeksizin belediyedeki bu görevli kişilerin görevlerini yerine getirmediği kesin ve nettir. Bunun için de ben buradan adalete, tabii e, Türkiye'de adalet varsa e, onu ben antiparantez olarak söylüyorum. Adalet ve savcılara şunu öneriyorum. Sadece müteahhitler değil. Kim olursa olsun, hangi parti olursa olsun, Cumhuriyet Halk Partisi olabilir, AK Parti olabilir, Milliyetçi Hareket Partisi olabilir, İYİ Parti olabilir. Belediyeler e, ne olduğu önemli değil. Ama halkın depremde sağlığıyla oynayan, e, bu enkaz haline getirenlere imza atan tüm meclis üyeleri, işte, e, belediye başkanları gözaltına alıp yargılanmalıdır. Bunları yargılamadığımız sürece her depremde yine Allah'a sığınıp işte bu başımıza gelen budur, işte fırsatımız budur diyerek bu işi örtbas edemeyiz. Şu anda takriben e, sekiz buçuk dokuz milyon bu e, depremden etkilenmiş durumda ve en azından e, şu anda e, ortalama bir e, sayı veriyorlar ama e, sayım işte yirmi dört yirmi beş bin dolayında oldu. Bunu yarın bir gün e, otuz bin diyecekler, üstünü kapatacaklar. Şu anda enkazlar kaldırılacak ama enkazın içindeki e, cenazeler, cesetler ne olacak? Bu aileler mezarlarını, e, çocuklarının mezarını ya da babasının mezarını bulamayacak, yok. Çünkü yerin altında. Onlar ölümden sayılmayacak. Onlar e, yok sayılacak. Yani e, korkunç bir manzarayla Türkiye'de karşı karşıyayız. Buradan e, aktaracaklarım bu kadar. Evet. Millet Bahçesi'ne çıktık. E, sokakların her tarafında sağlı sollu e, enkazlar, e, enkazlar, e, yan binalar ve e, şu anda da hummalı bir çalışma var. Dün akşam itibarıyla e, bu enkazlarda canlı aramayı durdurdular. Sadece şu anda enkazları kaldırıyorlar. Enkazları kaldırırken cenazelere ya da işte vatandaşların bir tüm parça olarak çıkarılma mücadelesi veriliyor. Evet, şu anda e, AFAD görevlileri, işte diğer e, dışarıdan gelen görevliler yoğun bir şekilde çalışmaya e, devam ediyor. Gerçekten e, özverili bir çalışma. E, her tarafta e, Türkiye'nin dört milyon, hatta Türkiye değil, dünyanın dört bir tarafından e, insanlar İskenderun'da ve e, enkaz üzerinde e, bir canı, bir bedene daha e, bir bedeni tüm olarak çıkartmanın mücadelesini veriyor. Gerçekten e, konuştuğumuz yardım kuruluşları, işte Türklerin şey var. Bunlara yaralarını evet belki e, geri gelmeyecek ama bir mezarının olmasını için vatandaş, işte babası ölmüş, kardeşi ölmüş, amcaları ölmüş, teyzeleri ölmüş. Sadece tek istedikleri enkazdan bedenlerinin tüm çıkarılması ve onu götürüp bir mezarın olması, senede bir defa olsun, defa olsun, e, ziyaret etmek, tek şeyler var. Şu anda çalışmalar son sürat devam ediyor. Sokağa baktığımız zaman bu sokak e, tümüyle bomboş, e, sağlı sollu, sağlı sollu e, enkazlar devam ediyor, çalışmalar devam ediyor. Burada özverili bir çalışma var. E, gerçekten e, mutlu edilecek bir şey. Türkiye kene dolmuş, birlik olmuş, bu yarayı sarmaya çalışıyoruz. Evet, e, enkazlardan aktaracaklarım bu kadar.